Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videoda çok güzel bir atkı yapacağız birlikte. Bunun için yüz otuz altı tane e, zincir çektim ben. E, zincir çekmeyi hepimiz bildiğimiz için zincir çekerken göstermek istemedim. E, şu şekilde çalışacağız. Hem atkı hem fular gibi olacak. E, bunu yaparken ben e, Alize Superlana Maxi ipi kullanıyorum. Onunla birlikte de dört milimetrelik tığ kullanacağım. Zincirlerimi çekerken beş milimetrelik kullandım özellikle. Biraz gevşek gevşek olmasını istedim. Ee, Superlana Maxi ipimle de üç buçuk milimetrelik silikon saplı tığımı kullanacağım. yüz otuz altı tane zincir çekiyoruz. Ee, sayılarımız çift olması gerekiyor çünkü. Ee, yüz otuz altı zincirimi çektim. Son çektiğim zincirimi şu şekilde tutuyorum. Bir, iki zincir daha çekiyorum. Şimdi yarım trabzanlar yapacağız. Bu sırada olduğu gibi e, çakma sık iğne, tekli trabzan, işte yarım trabzan da deniyor. Yarım trabzan diyeceğim ben. Tığıma doluyorum. Tırnağımla tuttum. Üçüncü zincirimin içine batıyorum. Bir ilmek çıkartıyorum. Hepsini birden çekiyorum. Tığıma doladım. Yan zincirin içine batıyorum. Bir ilmek çıkartıyorum. Hepsini birden çekiyorum. Bu sırada sadece bu şekilde yarım trabzanlar olarak sıra sonuna kadar bu şekilde geleceğiz. Neydi yarım trabzan? Tığıma doladım. Yan zincirimin içine batıyorum. Bir ilmek çıkartıyorum. üç ilmeğim var. Üçünü birden kapatıyorum. Tığıma doladım. Sıra sonuna kadar yapmam gereken işlem sadece bu. Yarım trabzanlar yapacağız. Daha sonra hep kendini tekrarlayacak. İki sırada bir. Yani bir sıra tekli trabzan, bir sıra model kuracağız. Bir sıra tekli trabzan, bir sıra model kuracağız. Çektim. üç ilmeğim var. Üçünü birden kapatıyorum. Tığıma doladım. Biraz yakınlaştıralım. Tığıma doladım. Yan zincirin içine batıyorum. Bir ilmek çıkartıyorum. Hepsini birden kapatıyorum. Tığıma doladım. Yan zincire battım. üç tane ilmeğim var. Hepsini birden kapattım. Sıra sonuna kadar tekli trabzanlar yapacağım bu şekilde. Dediğim gibi model kendini tekrarlayan bir model. Tekli, yani ben yüz otuz altı, yüz otuz altı tane zincir çektim ama siz dilediğiniz uzunlukta ve kısalıkta yapabilirsiniz. Ee, model şu anda elimde olmadığı için ben sizinle birlikte öreceğim. Zaten görsele de bittikten sonra koyacağım. Çok güzel bir model çıkacak ortaya. Çok uzun e, olması gereken bir model olmayacak zaten ama çok kısa olursa da fular gibi olur. O yüzden de yüz otuz altı tane zincir ben ölçtüğümde çok güzel bir şekilde e, uygundur. Yan zincirin içine battım, ilmek çıkardım. üç ilmeğim var. Hepsini birden çekiyorum. Sıra sonuna kadar yapmam gereken tek işlem bu arkadaşlar. Ben yarım trabzanlarımı bu şekilde yapayım, sıra sonuna kadar geliyorum. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar bu şekilde yaklaşıyorum. Tüm zincirlerimin içerisine bu şekilde tekli trabzanlar yaparak geldim. Ee, sonuncu son birkaç tane kaldı, birlikte yapalım istedim ve sayarak dedim arkadaşlar. Tekli sayı olmak zorunda çünkü. Tığıma doluyorum. Zincirimin içine battım, bir ilmek çıkardım. Hepsini beraber kapatıyorum. Sıra sonuna kadar sadece tekli trabzanlar yaparak devam ediyorum. Sonuncu zincirimin içine de batıyorum. Bir ilmek çıkartıyorum. Üç ilmeğim var. Üçünü birden bu şekilde kapatıyorum. yüz otuz altı tane zincirimi bu şekilde tekli trabzanlar yapmış oldum. Şimdi yukarıya çıkacağım. bir, iki, üç tane zincirle yükseliyorum. İşimi döndürüyorum. Şimdi bu, tam bu noktada ipimi biraz bu şekilde uzatıyorum. Uzatıyorum. Hemen bir değil ikinci zincirin içine batıyorum. Bir ilmek çıkartıyorum, uzatıyorum. Üçüncü zincirin içine batıyorum. Bir ilmek çıkartıyorum. Dibine batıyorum. Bir ilmek çıkartıyorum. Ve yan yana iki tane trabzan tepesinden de zincir alıyorum. İlmek toparlıyorum. iki, dört, altı tane ilmeğim var. altı ilmeğimin hepsini birden kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. Hemen burada ipimi uzatıyorum. Geliyorum buraya batıyorum. Bakın burada bir tepe noktası var arkadaşlar. Oradan bir ilmek alıyorum. Şöyle tepe noktasına batıyorum. Bir ilmek aldım. Burada bakın orta noktamız var bizim. Tekrar gösteriyorum. Bir zincir çektim. İpimi böyle yükselttim. Geliyorum bu orta noktasına batıyorum. Bir ilmek çıkartıyorum. Bakın tam şu, şuradan. Şöyle göstereceğim. Tam şurada bir ilmeğimiz var. Bakın. Buraya batıyorum. Bir ilmek alıyorum. Dibine, kendi dibine batıyorum. Bir ilmek alıyorum. Yan yana iki tane de trabzan tepesinden ilmek alıyorum. iki, dört, altı tane ilmeğim var. Altısını birden kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bu sırada yapmamız gereken tek şey bu. İpimi hemen uzatıyorum. Buraya batıyorum. Bakın tam burada bir birleşme noktamız var. Batıyorum, bir ilmek alıyorum. Döndürüyorum bu şekilde. Az önce gösterdiğim gibi bakın şurada bir tane zincir var. Yuva. Oradan bir ilmek alıyorum. Kendi dibine batıyorum, bir ilmek çıkartıyorum. Yan yana iki tane trabzan tepesinden ilmek alıyorum. Sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane ilmeğim var. Altısını birden kapatıyorum ve bir zincir çekiyorum. Hemen uzattım.
Orta noktaya battım. Bir ilmek aldım. Şöyle döndürüyorum. Bakın tam burada bir zincir yuvası var. Oraya batıyorum. Bir ilmek çıkartıyorum. Kendi dibine batıyorum. Bir ilmek çıkartıyorum. Yan yana trabzanlardan da birer tane ilmek çıkartıyorum ve hepsini birden kapatıyorum. Bir de zincir çekiyorum. Sıra sonuna kadar yapmam gereken tek işlem bu. Dediğim gibi model kendini e, tekrarlayacak. Bir e, trabzanlı bir örnek, bir trabzanlı bir örnek diye. Bir kez daha beraber yapalım. Zincirimi bu şekilde uzattım. Orta noktaya batıyorum, bir ilmek çıkartıyorum. Buradaki yuvaya batıyorum, bir ilmek çıkartıyorum. Dibine batıyorum, bir ilmek çıkartıyorum. Bir, yan yana da iki tane ilmeklerden alarak altı tane ilmeğim var. Altısını birden kapatıyorum. Bir de zincir çekiyorum. Bu şekilde modelimi kuruyorum arkadaşlar. Sıra sonuna kadar bu şekilde gelelim. Sıra sonunda görüşelim. Evet arkadaşlar, birkaç kez daha birlikte yapalım. Hemen ne yapıyorduk? Bir zincirimizi çektik. Bu şekilde ipimi uzatıyorum. Bakın ortada bir nokta var. Oraya batıyorum. Bir ilmek çıkartıyorum. İşimi döndürüyorum. Bakın tam şurada bir tane ilmeğimiz var. Bakın şurada. Bu ilmeğe batıyorum. Bir ilmek alıyorum. Kendi dibine batıyorum. Bakın kendi dibine batıyorum. Bir ilmek alıyorum. Yan yana iki tane trabzan tepesinden de ilmek toparlıyorum. Altı tane ilmeğim var. Altısını birden bu şekilde kapatıyorum. Bir de zincir çekiyorum. Modelimi bu şekilde kuruyorum arkadaşlar. Hemen uzattım ipimi. Orta noktaya battım. Bir ilmek aldım. Hemen geldim, burada bakın bir tane ilmeğim var arkada. Buradan bir ilmek aldım. Kendi dibine battım. İlmek topluyorum. Yan trabzan tepesine battım. Bir ilmek. Onun yanındaki trabzan tepesine battım. Bir ilmek aldım. Altı ilmeğim var. Altısını birden kapatıyorum. Bir de zincir çekiyorum. Bu şekilde modelimi kuruyorum. Evet arkadaşlar, sıra sonuna doğru yaklaşıyorum. Sonları da beraber yapalım istedim. Modelimi kuruyorum. Bir zincir çektim. İpimi bu şekilde uzatıyorum. Burada bakın bizim bir bağlantı noktamız var. Oraya batıyorum. Bir ilmek çıkartıyorum. Bu şekilde çeviriyorum. Bakın tam burada bir ilmeğimiz var. Oraya batıyorum. Bir ilmek çıkartıyorum. Kendi dibine batıyorum. Bir ilmek. Dört etti. Yan yana trabzanlardan da birer tane alıyorum. Altı tane ilmeğim var. Altısını birden kapatıyorum. Bir de zincir çekiyorum. Hemen ipimi uzatıyorum. Buraya batıyorum. Bir ilmek. Döndürüyorum burada. Bakın. Buraya batıyorum. Bir ilmek. Kendi dibinden bir ilmek. Yan yana iki tane trabzan tepesinden de ilmek alıyorum ve hepsini birden kapatıyorum. Bir de zincir çekiyorum. Uzattım ipimi. Bir buradan aldım.
Kendi dibine, yan zincirin dibine, diğer yan zincirin dibine de batıyorum. iki, dört, altı tane ilmeğim var. Altısını birden kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. Tığımın başına doluyorum. Buradaki trabzanıma batıyorum. Tekli bir trabzan yapmam gerekiyor. Bu şekilde hepsini birden kapatıyorum. Bu şekilde modelimi kurdum. Şimdi bir, iki tane zincir çekiyorum. İşimi döndürüyorum. Artık burada yapmış olduğumuz bakın modellerin tepe noktalarına tığıma doluyorum. İkişer tane tekli trabzan yapıyorum. Battım, bir ilmek aldım. Hepsini birden kapattım. Tığıma doladım. Aynı noktaya bir daha battım, bir ilmek aldım. Hepsini birden kapattım. Bu yıldız gibi görünen modellerin içerisinde bakın buralarda yuvalar var. İkişer tane tekli trabzan yapacağım. Batıyorum. Bir tane, bir daha aynı noktaya battım. İki tane trabzan. Tekli trabzan. Hemen zaten batma noktalarım bakın yuvalarımız burada belli. Batıyorum. Bir batıyorum. Aynı noktaya iki tane tekli trabzan. Bu şekilde sıra sonuna kadar yapacağız arkadaşlar. Daha sonra tekrar yine modelimizi kuracağız. Zaten demiştik kendini tekrarlayan bir model olacak. Tığıma doluyorum. Bakın burada yıldızların tepeleri var. Geldim bir, iki tane tekli trabzan. Tığıma doluyorum. Yıldız gibi görünen yerlerin içerisine ikişer tane tekli trabzan yapıyorum. Bakın burada belli oluyor zaten. Batıyorum. İki tane tekli trabzan geliyorum. Sizi yanıltmasın arkadaşlar. Bakın buradaki yuvalara değil, burada yıldız gibi yaptığımız e, modelimizin içine hem modeli tamamlamış oluyoruz ikişer tane ikili trabzan yaparak, hem de zaten bizim bir sıra model kurulumu bir sıra trabzan olduğu için bu şekilde yolumuza devam edeceğiz. Sıra sonuna kadar gelelim, sıra sonunda görüşelim. Evet arkadaşlar, e, tüm yuvalara ikişer tane tekli trabzan yaparak sıra sonuna kadar geldim. İlmeğimi alıyorum. En son trabzanım var burada. Trabzanla bitirmem gerekiyor. Geliyorum burada. Bir tekli trabzan yapıyorum. Hemen tekrar model kuracağım için bir, iki, üç tane zincir çekiyorum ve işimi döndürüyorum. Ne yapıyorduk hemen? Biraz ipimizi uzatıyoruz. İkinci zincirin içine batıyorum, bir ilmek alıyorum. Üçüncü zincirin içine batıyorum, bir ilmek alıyorum. Kendi dibine batıyorum, bir ilmek alıyorum. İki tane de yan yana trabzanlardan ilmek alıyorum. Altı tane ilmeğim var. Hepsini birden kapatıyorum. Bir de zincir çekiyorum. Burada şimdi model kurarken dokuz tane sayacağız buradan. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane model sayacağız. E, cepli bir, yani birbirine bu şekilde şöyle şu şekilde geçmeli bir model olacağı için burada zincir çekeceğiz arkadaşlar. Bir cep yapacağız. Yani cep gibi bir şey yapacağız. Şimdi zaten göreceksiniz. Birinci modelimi kurdum. İpimi uzatıyorum. Hemen buradaki yuvaya battım. Bir ilmek aldım. Döndürüyorum. Burada dibinde bir, bakın şöyle şu şekilde bir yuva var. Oradan bir tane ilmek aldım. Kendi dibine batıyorum, bir ilmek. Yan yana iki tane de trabzan tepelerinden alıyorum. Altı tane ilmeğim var. Altısını birden bu şekilde kapatıyorum. Bir de zincir çekiyorum. Hemen bir, arka taraftaki buradan ilmek alıyorum. üç, iki, ilk ilmeğimle beraber dört. Yan yana trabzan tepelerinden de ilmek alıyorum. altı ilmeğim var. Altısını birden kapatıyorum. Bir de zincir çekiyorum. İpimi uzattım. bir, iki, kendi dibine battım. Yan yana trabzan tepelerinden de birer tane ilmek aldım. altı ilmeğim var. Altısını birden kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, dokuz tane yapacağım bundan. dokuz tane olana kadar aynı şekilde yapalım ve gelelim. Evet arkadaşlar, dokuz tane e, örneğimi kurdum. Şimdi buradan örneklerimi sayacağım ve e, on altı tane zincir çekeceğim. on altı tane zincir çekip burada cep yapacağım. Aşağıdan da on altı saymam gerekiyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bu şekilde ikişer saymam gerekiyor herhalde. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı. Evet. Buraya kadar bir zincir çekeceğim. Hatta buraya ilmek belirleyici takalım. Şöyle elimin altındaysa hemen bulabilirsem. Evet, buldum bir tane. Pardon. Tekrar sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı. Buraya hemen bir ilmek belirleyici takıyorum. Arkadaşlar on altı tane zincir çekiyorum. Bu kapattığım ilmeğim, zincirimi saymıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı tane zincir çekiyorum. Tığımın başına bu şekilde doluyorum. Trabzan yapacağım çünkü model kurmaya burada devam edeceğim için. Tığımın başına doladım. Burada ilmek belirleyici taktım. Yuvaya batıyorum. bir, İkili trabzan yapıyorum buraya. Bu şekilde, çünkü zincir toplayacağım için ipimi uzatıyorum. İkinci zincire batıyorum. Hemen ilmek alıyorum. Artık ilmek belirleyeceğimi çıkartabilirim. Hemen geliyorum buradan, bakın dibinde bir tane ilmeğim var. Oradan alıyorum. Kendi dibine batıyorum. Yan yana da normal örneğimi kuruyorum, yine devam ediyorum. altı tane ilmeğim var. Altısını birden kapatıyorum. Bir de zincir çekiyorum. Bakın bu şekilde bir cep oluşturacağız. Bunun üstüne bir sıra öreceğiz. iki sıra, üç, üç sıra sanırım. Ya iki sıra öreceğiz ya üç sıra. Şimdi karar veremedim pek. Ona bakarız. Ondan sonra tekrar bir tane daha bu şekilde kuracağız ki dönüp geldiğimizde bu şekilde bunu böyle arasından rahatlıkla geçirebilmek için. Şimdi örneğimi örmeye devam ediyorum ben. Ne yapıyorum hemen? İpimi uzatıyorum. Buradaki noktaya batıyorum. Bir ilmek. Dibinde bir, tam şu arada bakın. Şöyle yapalım. Şöyle rahatlıkla görün. Arkada bir ilmek var. Ona batıyorum. Bir ilmek alıyorum. Kendi dibine batıyorum. Yan yana da trabzan tepelerine batarak ilmek toparlıyorum. Şu şekilde sayıyorum. iki, dört, altı. altı tane ilmeğim var. Hepsini birden kapatıyorum. Bir de zincir çekiyorum. İpimi uzattım. Bu noktaya battım. Arkadaki zincire battım. Kendi dibine battım. Yan yana iki tane de trabzan tepelerine battım. altı tane ilmeğim var. Altısını birden kapatıyorum. Bir de zincir çekiyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde modelimizi kurarak ilerleyelim. Evet arkadaşlar, sıra sonuna doğru yaklaşıyorum. Bakın ne yaptık? Burada cebimizi açtık ve modelimizi kurduk. Bu şekilde devam ediyoruz. Sıra sonuna kadar bu şekilde geleceğim. Geliyorum, ortaya battım, ilmek. Hemen arkadan aldım. Kendi dibine battım. Yan yana da iki tane trabzan tepelerine batarak aldım. altı ilmeğim var. Altısını birden kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Kendi ilmeğimle beraber altı tane ilmeğim var. Kapattım. Hızlı hızlı geçiyorum. Anlaşıldı zannediyorum burasını bu şekilde. Yan yana attım. Hepsini toparladım. Bir zincir. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Kapattım. Tığımın başına doluyorum. Geliyorum buraya. Bir yarım trabzan yapıyorum. Zincirimizi çekiyoruz. Geliyorum buraya. Bir yarım trabzan yapıyorum.
Şimdi hemen bulunduğum noktada bir, iki zincir çektim. İşimi bu şekilde döndürüyorum. Artık biliyorsunuz buradaki yıldız gibi yaptığımız modellerin, bakın modellerin ortaları var burada. Modellerin ortaları, oralara ikişer tane bu şekilde geliyorum. Şurada benim bir tane trabzanım var. Geliyorum, ikişer tane tekli trabzan yapıyorum. Bu sırada yapacağım tek işlem bu. Geliyorum, iki tane tekli trabzan, tığıma doladım. Modelimin orta burada bir göbeği var arkadaşlar, yıldız gibi. Hem onu tamamlamış oluyoruz iki tane e, tekli trabzan yaparak, hem de zaten bizim modelimizin kurulumu bu şekilde. Bu sırada bu şekilde devam edeceğiz. Sonra döndüğümüzde geleceğiz ve bu zincirin üzerinden tra-, tra-, trabzanlı kısma denk geldiğimiz için şimdi buradan böyle bu şekilde geçeceğiz. Ondan sonra sanırım model, e, burnun üstünü kapattıktan sonra iki sıradan normal modelimizi kuracağız. Sonra bir yine aynı yaptığımız işlemin aynısını yapacağız atkımıza. İki sırada ondan sonra geçeceğiz. O şekilde atkımızı tamamlamış olacağız. Şimdi ben sıra sonuna kadar şu şekilde şuraya gelene kadar, daha doğrusu arka kısımdayız şu anda. Burayı nasıl yaptığımızı görelim. Sıra sonuna kadar, sıra sonunda görüşelim. Evet arkadaşlar, son modelimin üstüne çalışacağım ve zincirlerimin olduğu tarafa geldim. Zincirlerimizin üstüne de zaten şimdi birer birer iki tane modelin üstüne tekli trabzan yaptım. Tığımın başına doluyorum. on altı tane zincirim var. on altı tane zincirimin tepenin tep içine batarak tekli trabzanlar yapıyorum. bir, iki sayarak gidelim arkadaşlar. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı zincir çekmiştik. Hepsinin tepesine böyle bu şekilde batarak tekli trabzanlar yapıyorum. Tığıma doluyorum. Sonuncusunun içine de batıyorum bu şekilde. Bir tekli trabzan yapıyorum. Tığıma doluyorum. Modellerimin biliyorsunuz içine batıyordum ve ikişer tane tekli trabzan yapıyordum. Bu sıram zaten benim trabzan sıram. Bu şekilde cebimizin üstünü de örmüş olduk. Geliyorum. Dönüşte de tekrar model kurma sıramız gelecek. Tığımın başına doluyorum. Modelin içine geliyorum. İki tane tekli trabzan.
Bir, iki, geliyorum. Bir, iki, modellerimin içine ikişer tane tekli trabzan yaptım. Bu şekilde geliyorum. Son modelimin içine de bir, iki, tığımın başına doluyorum. Son trabzanımı da tekli trabzan olarak örüyorum ve bu şekilde cebimi oluşturmuş oluyorum. Burada hemen bir, iki, üç zincir çekeceğim. Çünkü artık model kurma sıramdayım. Bu şekilde bakın atkımızda şimdi burada iki sıra model kuracağız. Tekrar böyle açtığımız gibi bir cep açacağız. Ondan sonra iki sıra daha öreceğiz ve atkımızı bitirmiş olacağız. Dolayısıyla bu sırada genişlemiş olacak. Bunu da bu şekilde içinden takacağız. Şöyle şu şekilde. Yalnız sizi ben şimdi söküp tekrardan yapamayacağım için burada dokuz tane model kurduk. Modelden sonra zincir çektik. Siz burada isterseniz on ya da on iki tane ayırabilirsiniz arkadaşlar. dokuz, on, on bir, on iki. Sanırım şu uzunluk, buradaki uzunluk daha iyi gelecek. Yani dokuzdan sonra zincir çektik. Siz on ikiden sonra zincir çekerseniz eğer e, bu şekilde sanki daha hoş duracak gibi e, atkımız. Şimdi yine model kuracağım sıra. Ne yapacağım? iki tane model kuracağım. iki sıra bu şekilde iki sıra öreceğim. Ondan sonra yine ben dokuz yaptım. Siz on iki yapın. Kesinlikle on iki olsun. on değil, hatta on iki tane olsun. on bir de olabilir. Bakın siz ölçün ona göre. iki tane model kurduktan sonra tekrar böyle on altı tane zincir çekeceğim. Bir bu şekilde daha cep yapacağım. Ondan sonra da iki sıra daha örerek, yani toplamda iki, dört, altı sıra örmüş olacağım atkımı. altı sırada benim için sanırım yeterli gelmiş olacak. Bu şekilde bakın model kendisini de göstermeye başladı zaten. E, bu şekilde şimdi modelimizi kuralım. E, o şekilde devam edeceğiz. Ne yaptım? üç zincir çektim. İpimi biraz uzattım. İkinci zincirime battım, ilmek aldım. Üçüncüye battım, ilmek aldım. Dibine battım, ilmek aldım. Yan yana iki tane trabzandan da ilmekler toparlıyorum. altı tane ilmeğim var. Altısını birden kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. Hemen ipimi uzatıyorum buradayken. Bir ilmek, arkada bakın bir ilmek oluştu. Batıyorum. Kendi dibine. Yan yana iki tane trabzan tepelerinden aldım. altı tane ilmeğim var. Altısını birden kapatıyorum. Bu sırada bu şekilde model kuracağım arkadaşlar. Hatta iki sıra öreceğim böyle.
İki sıra model kuracağım. Daha sonra tekrar on altı tane zincir çekeceğim. Ama dediğim gibi ilk başta başlarken biz dokuz tane model ayırıp on altı tane zincir çektik. Siz kesinlikle on, on bir, on iki bile olabilir. Ee, ona göre biraz daha yukarıda hani kalsın, daha çok boğazımıza doğru yaklaşsın diye. Bu biraz böyle bu şekilde biraz aşağıda kalacak gibi ama olsun. Ben sökmek istemiyorum. Şimdi videoyu e, kesemeyeceğim. E, aklınızda bulunsun. Orada siz e, on tane, on bir tane, on iki tane model kurabilirsiniz. Modelden sonra zincir çekebilirsiniz daha doğrusu. O şekilde cebi açarsınız. Geliyorum modelime, devam ediyorum. Bu şekilde iki sıra öreceğim arkadaşlar. Geliyorum. Bir zincir uzattım buradan. Arkadan aldım, dibinden aldım. Yan iki tane trabzan tepesinden aldım. Altı tane ilmeği var. Altısını birden çekiyorum, kapatıyorum. Bakın bu şekilde iki sıra daha öreceğim ve geleceğim. Bakın arkadaşlar, üstüne modelimi kurdum. Sonuna kadar devam edeceğim. Arkada biliyorsunuz tekli trabzanlar yapıyoruz modellerimizin içine ikişer tane. Tekrar model kuracağım. Tekrar geriye döneceğim. Model kurarken ben dokuz tane modelden sonra burada on altı tane zincir çektim. Siz on, on bir, on iki tane model, yani dokuz burası, on, on bir, on iki, yani şuraya kadar geldiğinizde o zinciri, buradaki zinciri çekersiniz. İki sıramı bu şekilde ördükten sonra tekrar aynı işlemi yapacağım ben burada. Onun üstüne de iki sıra daha geçeceğim. Atkımı o şekilde ben tamamlayacağım. Püskül de takabilirsiniz. Ters çerçeve yapıp ters sık iğne de geçebilirsiniz. Bunu ikinci videoda anlatalım. Şu anda e, yeterli gelmeyecek sanırım birinci videoda. Bu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. İkinci videoda görüşmek üzere.